Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün acı biber likörü yapacağız, Şili biberlerinden. Bu epeyce acı bir likör oluyor. Daha önce birkaç kez denedim. Arkadaşlarıma tattırttım. Çok güzel tepkiler aldığım için burada da bu tarifi vermek istedim. Şimdi bunun için malzemelerimiz 1 litre kavanozumuz var. 1 su bardağı, 200-250 miligramlık su bardağı şeker, 250 miligramlık kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü riskiniz, şeker oranını yükselttiğiniz sürece riskiniz azalır. Daha tatlı olur likörünüz ama daha iyi netice alırsınız. Zaten likör de tatlı bir içkidir biliyorsunuz. O yüzden şeker kullanmaktan, çok şeker kullanmaktan korkmayın. Az şeker kullanmak daha riskli, onu söyleyeyim. Biber kokusunu çok fazla almamak için, arkadan gelmesi için biraz fazla tarçın ve karanfil kullanacağım. 2 tane iri boy tarçın kabuğu atacağım. 20 tane kadar da karanfil kullanacağım. Şimdi bunun için önce biberlerimizi temizliyoruz. Sonradan süzeceğimiz için isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Acısı daha fazla olsun isterseniz çekirdekleri kalsın, bir mahsuru yok. Eldiven giyin. Çünkü biraz eldivenlerim büyükmüş. Çünkü acı biber elleri sonradan çok feci yakıyor. Evet, biberlerimizi ayıkladık. Şöyle kavanozuma da yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi içine şekerimi ilave edeceğim. Evet, şekerimizi koyduk. Tarçınımızı da koyalım. Üstüne karanfillerimizi ilave edip ağzını sıkıca kapatalım ve bunu şöyle görüyorsunuz, bir ay güneşte bekleteceğiz.
Ben bir kavanozda şöyle Maraş biberlerinden yapacağım. Bunu ilk kez yapacağım. Çünkü bu yıl şili biberi <clears throat> çok fazla yoktu pazarda ya da manavlarda. Neden olmasın? Bu da çok acı bir biber. Bundan da yapılabilir. Bir kavanozda bundan hazırlayacağım. Bunları da önceden ayıkladım. Evet, iki kavanozumuzu da hazırladık. Bunları güneşe alıyorum. 1,5 ay sonra alkol ilavesi için tekrardan bir çekim daha yapacağım. 1-1,5 ay sonra görüşmek üzere. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.